Bu pazarda Belgrad'a geldik arkadaşlar. Arabayla geldik. Pişman mıyız? Pişmanım. Rahat mıyız? Rahatım. Böyle bir durumdayız yani. Şimdi normalde ben motorla gelecektim. Arif deyince sen bekle ben arabayla seni alayım diye. Birden böyle o rahatlık, bir sıcaklık beni cezbetmedi değil. O yüzden kabul ettim. Ama bin bir türlü haritadan yer seçiyoruz şu anda. En böyle bug'ını bulduğumuz yer burasıydı. Ana giriş Maslak'a kadar trafik. Muhtemelen şu anda hala trafikteydik. Çiçek gibi yerden geldik. Tersten giriş. Aklınızda olsun. Belgrad'ın ana girişi değil de arka tarafından bir yol daha veriyor. Oradan girerseniz güzel, temiz, daha az trafikli bir yerden giriş yapabiliyorsunuz. Yavaş yavaş görüntü alırım. Kapatıyorum şimdilik. Gel öyle gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tam sol yap. Öbür tarafa, öbür tarafa. Ha, gel öyle. Gel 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 gel. Gel gel biraz daha öyle gel. Gel. Düzle, düzle. Gel düz gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel daha gel. Biraz daha gel. Tamam, kal böyle. Ulan burada bu kadar geniş yer var. Adam orada park etmiyor şöyle. Kamil adamsın ya. Oğlum şeye benzedik lan. Dayılar vardı ya, Trakyalı.
Nasıl?
Yıkık köprüden geçmeye çalışıyorlar. Yanında köprü var.
Nasıl geçeceğiz şimdi, yol bitti komutanım. Ne olacak şimdi burada? Taşları koyalım kenara. Sen şuna tut. Öyle.
Hey, yanda köprü varmış ve buradan geçerim o zaman.
Ne uğraştırıyorsun buradan? Orada köprü var diyorsun bana ya.
<laughs> Şimdi böyle bir yer keşfetmiştik geçtiğimiz haftalarda. İnsansız hava sahası. Belgrad'ın biraz ilerisinde kalıyor ama buraya sağ olsunlar bir tane bank getirmişler, bırakmışlar. Biz de burayı keşfettik abi. Geldiğimiz zaman buraya geliyoruz. Bak sustum. İnsan sesi yok. Çiçek gibi çiçek. Buradan bir tane yabani hayvan geliyor. Aha. Doğada tek ses çıkaran hayvan burada. Kardeşim Stanley bozuldu, Stanley. Şimdi ateşi ayarlayacağız. Ufaktan başlıyoruz.
Arabanın arkasına doğru çeksinler kanka tek sıra. Söyle de oraya hiç bulaşmasınlar.
Lan serseriler. Vay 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 vay. Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Ya neredesiniz? Biz sizi bekliyoruz kaç saattir ya.
Oğlum düşüyordu lan çok pis.
Var, yemin ediyorum arabada.
<laughs> Baksana nasıl gülüyor.
Düşüyordu.
Arabada yemin ediyorum Arif dedi ki kesin dedi Osman dedi düşecek orada dedi, çamurlu yolda dedi.
Arkasından bir gülüyorum var ya.
Ben de dedim ki onun düşme ihtimali var ama dedim İrem de düşebilir dedim.
Düşmedim. Kaymadım bile.
İhtimali vardı dedim.
Kaymadım bile. Lütfen.
Arkamdan olsam o düşerdi.
Kardeşim ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ve soğuk mu?
İyi, o sıcak.
Düşüyordum abi.
Lan eşek düşüyor düşüyor, ne yapıyorsun? Durmaz böyle bu.
Niye gaz açmadın?
He?
Selamun aleyküm.
Arif sen tavuk aldın mı?
Gaz mı açtın?
Önünde.
Yo, şeyden kaydı.
Çok korktum seni
Öyleydi ya.
80 lira olmuş 2,5
görünce, biliyor musun?
He?
Biz de
lira tavuk.
Valla.
düşeceğiz diye çok korktum.
Enflasyon %500.
Gülmeye başladım.
<laughs> Ben
Sümük mü aldı onu?
Düşersek
ayrılan seni izliyorum.
Ha?
ne yapayım diyorum, düş diyor.
Onu şey yaparım ha, koyarım.
Tertemiz. Bak.
Ondan sonra korona niye yayılıyor? Böyle yayılıyor.
Çöpe bak.
Arkadaşlar sosyal mesafeli şeyimize hoş geldiniz. Mangal partimize. Ne yapıyorsunuz lan? Evlilik nasıl gidiyor?
Evlilik süper bak.
Ha?
Mükemmel.
Özelden öyle demiyor ya bana.
Ne diyor
Bana öyle demiyor özelden.
Ne diyor?
Diyor ki lanet olsun da nereden evleniyorum?
Ders beklerim.
<laughs>
Ulan 2 hafta oldu.
Bugün ayrılıyor.
Aynen.
Allah korusun.
<laughs>
İstersen böyle de bıçak.
O gelmedi değil mi nikah?
Gelmedi.
Ne yapıyorsun ya?
Sosis çiziyorum.
Sosis çiziyorum.
Eski mesleğimi icra ediyorum.
Benim şeyden mi çıktı o? Ha, tuz o. Ben bardak şey sandım, bardak sandım. Ben çıkaralım da çıkartalım. Osman.
Hı.
Sana şimdi bir görev vereceğim.
Neymiş o?
Bu en kutsal görevlerden bir tanesi. Benim çantadan katlanır sandalye var.
Ne o?
Onu katlanmaz hale getirip oturulabilir vaziyete getirir misin? Yani bak şeyi var orada bak. Kullanım kılavuzu var. Kurulum kılavuzu da orada. Aynı bakarak birebir o hale getirirsen sana ödül olarak şunu vereceğim.
Tamam. Ödül maması mı?
Evet, onu bekliyoruz. Şimdi
Ormanla birlikte kanka. Ormanla birlikte böyle yanıyor. <laughs> Ateş yanıyormuş.
burası birinci ocak.
Yeter mi bu?
Öbür taraf ikinci ocak. Şunu biraz beklersek bunu da yapabiliriz.
İkinci ocağı söylemek istemiyorum.
Engin, siz kahvaltı yapacak mısınız?
Evet.
<laughs> Ulan Engin var ya.
Yapacağız kahvaltı.
Tamam kardeşim. Afiyet olsun.
Mouse getirmiş yine.
Engin kahvaltı yapmış ha.
Evet, Engin kahvaltı yapmış.
Yapmışlar ha.
Bayılmamak için bir dilim ekmek yedim.
Hayır, o kadar ekmek yedi ki. Bir de
O ne oğlum? Kim yiyecek onu?
peynir.
Şurada beni
Kanka
Oğlum çok
ifşalamasın.
simit peynir.
almışsınız lan.
Simit peynir çok güzel gider kanka, yapacak bir şey yok.
Aynen, hem de yumuşak peynir. Jelatin kalmadı herhalde, değil mi?
Çok büyük ihtimal.
Ama keselim.
Kardeşim şuraya bir inferno at da şenlenelim ya.
Ateşin yeni.
O ne? Inferno mu? <laughs> Kanka 35 olmadı mı ya?
Ha?
Inferno biraz daha alan çalışıyordu. <laughs> Tamam yeter.
Ormanı yakacaksın oğlum.
Bizim bu YouTube aleminde çok fazla duyar kasan adamlar var.
Biraz çubuk var, bıçak bozuldu.
Linç yemeyelim. Halbuki giderken söndüreceğiz yani orayı.
Bu çok iyi ya.
Yakmışsın. Yok be kardeşim, onun vitamini orada ya.
Almadım, alacaktım. Şurada dalga geçiyor.
Ha güzel duruyor mu?
Migrenden dolayı şey.
Bilmiyorum, göremedim. Şu an elim yandı. Benim de elim yandı.
Çok güzel.
Telefon yanmasın da el yanabilir, orada iyileşiyor.
Hallet. Allah.
Almadım, şöyle aldım.
Almadığım gibi görüyor adam ya. Evet, senden çıkıyor.
Değil mi? Karı koca olmak
Ocakçıbaşı Kuvo.
Gözüm yaşardı.
Ağlama oğlum o kadar.
Al kanka gel.
Gözüm yaşardı.
Gel kanka.
Ne?
Çok komik çıkmış.
Ben mi?
Çekememişim, titretmişim.
Engin'in üstüne niye siyah şey yaptın? Yazı yazdın.
Kardeşim memnun kaldın mı hizmetimizden? Dur şunu gitsin şimdi amına.
Nasıl bir hizmetten? Onu da koyacağım. İzzet!
İzle. <laughs>
<laughs> Adam ne zaman?
<laughs> İzzet'ti galiba lan.
Yok lan, olsa gelirdi ama.
<laughs>
Olsa gelir o.
Osman, memnun kaldın mı hizmetimizden?
Ha. Nasıl hizmetten? Konuşamadım. Ağzıma girdi.
Evet.
Sen onu niye taktın ki?
Kardeşim memnun kaldın mı hizmetimizden?
Nasıl bir hizmetten?
<laughs>
Konuşamadım.
Çok olunca öyle oluyor kanka.
Böyle söylettirdiğim zaman söyleyemiyor.
Evet. Ya kanka onu şöyle çok şeyden sonra söyle bana.
Osman, memnun kaldın mı hizmetimizden?
Ha. Nasıl bir...
Gel kanka, Osman burada çökecek şimdi.
Ama yok ki, baksana nasıl.
Dur bir de
<laughs>
Kanka araba şeyi girmiş benim, görmüyor musun?
böyle deneyelim Osman, bekle. Gel. Osman, memnun kaldın mı hizmetimizden?
Benim de gibi.
Nasıl bir hizmetlerden?
Nasıl bir hizmetten?
Ben arkadan şey dublaj şey yaptım kanka.
Ya. <laughs> Nasıl?
Bu çok oldu.
Oldu bence.
Gel. Yaklaş seç.
Level up. Düşüyordum lan, bu niye bu kadar alçak?
Kanka çok korkutucu.
Ha?
Çeviriyorum.
Çevir.
<laughs> Arif Usta.
Kamil Çavuş.
Aç ben.
Lan asosyal. Ne yapıyorsun burada kendi başına?
Reels videosu hazırlıyorum.
Hepimizden tiksiniyor musun oğlum sen?
Yo. Hepinizi seviyorum.
Öyle ayaküstü reels mi yapılır lan?
Deniyorum kanka şu an.
Ha?
Müzik de seçmeye çalışıyorum şu an.
Kanka ben dün denedim, güzel oldu ya.
Ben de şimdi deneyeceğim. İlk Reels'ımı atacağım.
Beğendin mi dünkünü?
Evet güzeldi.
Ha? Memnun kaldın mı fotoğrafı?
Memnun <laughs> kaldım. <laughs> Oraya gelince konuşamıyorum.
<laughs> Söyleyemiyorum önce.
<laughs> Toylara bak.
İzzet!
Lan! Gidin kendi kafanızda oynayın.
Ne diyeceğini unuttum diyecek şimdi.
Bak bütün büyükleri topladılar, oraya dizdiler, tamam mı? Şunları almıyorlar, ondan sonra diyor ki ateş niye yanmıyor? Önce o küçükten başlayacaksın kardeşim. Hayat da böyle. Bak önce küçükten başlayacaksın, sonra büyüğe gideceksin. Şey yaparız. Alt yazı. Ben şimdi kayıt alıyorum ama susarsam telif yiyeceğim. O yüzden sürekli konuşmak istiyorum. Kıstın mı? Kısınca ben de kısıldım kanka. La la la. Burada story atanlar var. Kim elledi lan götümü? Hangi şerefsiz elledi?
Bu.
Şifren ne?
Şifre mi ne? GZR
Hiç değiştirmemiş.
N Y A Y M T 07 117. Engin'e bak. Engin hemen bağlantı var. Oğlum sen de mi beleşçi bir adamsın?
117.
117 O.
Ben diyene kadar bırakma.
Dur götüme girmesin ama. Dur, dur lan götüme girer burası. Bırakma beni.
Ya o var ya canını çok acıtır.
Ay içime aldım ya.
Beni bırakma, yanımda dur, şurada dur. Yanımda dur, solda dur.
Olmadı.
<laughs>
Kafama tekme attı.
<laughs> Kanka bununla devam edebilir ama. Bak bu kalın, bundan bir şey olmaz.
Kanka silahımı buldum.
Ya düşüş
Götün pislendi mi?
Lan kafam yarıldı
anını çekemedim galiba.
Götün pislendi mi?
mı sen ona bak.
Çekemedim ben.
Bacağım.
<laughs> Galiba bilmiyorum.
Bacağım.
Ama bu tarafı çekiyordum o sırada.
Bacağım full.
Oo.
Bacak full çamur.
Topuğun kafama girdi.
Nasıl girdi ya? Şunu çek şunu. Çok yüksek oluyor.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Ha gel Engin. Engin gel.
Şunu alın ya. Düşersen var götüne girmesin.
Yıkılmadım.
<laughs>
Kaldır.
Ama burada yapmamız lazım Kıvanç. Çok yüksek bura.
Evet.
Kanka
Oradan binebilirsin direkt.
ben şey için, ha doğru, ben şey için ha buradan binelim diye.
Şuradan git.
Tamam hadi.
Şu an aklına geldi. Salla üstüne hemen ya.
Ah. Kanka öyle yapma, bir anda giriyor ya. Ah.
Bu ne?
Ben size dedim oradan kırılacak diye.
Bu ne? Sen niye yıkılıyorsun?
Oğlum nasıl kırıldı?
Bunu kesmişlerdi kanka.
Kütüğü kırdı.
Oğlum, yıllardır kırılmayan ağaç kırıldı.
Oğlum yolu kapattınız lan!
Oha!
Çıksana Engin yanıma gel.
Yukarıdan şimdi
Kıvanç gelsene sen de.
Ne yapacağız?
Gel.
Lay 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 lay. Gelmiyor mu?
Yok.
Ya siz gemileri karadan yürüten şeylerin torunusunuz ya.
Ne dedi?
Heh, bak geldi.
Şeylerin.
İt gelsin Kıvanç.
Bak Kıvanç onu komple havaya kaldırıp atacak.
Hadi.
Nereye gidiyor oğlum? Ha? Şey ya bu. Güzel yapmış mühendisler bunu. Olmuyor bu.
Tuttuğun yer kırılır Arif, çenene gelir. Ya.
Ananı sikerim. Oğlum bu odunu parçalayacağız.
Dur dur. Lay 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 lay.
Şuradan kopacak. İkime gelecek.
Lay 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 lay. Arif şey Osman.
Sen bunu ye, ben onu yiyeyim.
Şey gibi değil mi şu an? Mario'da gibi hissettin kendini. Yesek büyür müyüz?
Belki de
Ekstra attım içine.
Sen maymunsun zaten. Fazlalık olabilir senin için, bir tane fazla getirdik. Hayat bana vay kiki vay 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 kiki vay kiki vay kiki vay vay. Lan MasterChef Osman. Ne yapıyorsun?
Sen ne abi?
Ben çikolata yiyince hapşırıyorum.
Niye?
Alerjim. Tatlı ve çikolata yiyince hapşırıyorum.
Başka yapmayacağız değil mi? Abi muzun kabuğunu açıyorsunuz tek taraftan. Ortasını kesiyorsunuz. Tersten de düzden. Yardınız değil mi? Şöyle açtınız. Sonra çikolata. Gel bakayım Engin kardeşim. Bu ne lan, bir tane var orada. Onun prodüksiyondan kaçma, aç. Yeni mahsul geliyor arkadaşlar. Böyle pembeleşinceye kadar közde.
Şey kokusu çıkana kadar.
Ondan sonra köze veriyorsunuz.
Şu en baştaki olduğu gibi onu almışsın.
Böyle geldiniz abi
Tavuk istediği gibi yanabilir. Yanınca korkmayın.
köze basıyorsunuz. Ve alt taraf köz gibi oluyor ama siz aldanmayın ona, bir sıkıntı yok yani.
Dokunmadım ben.
Böyle biraz bırakacaksınız közü, ondan sonra alacaksınız. Sonra yılan cincik. Ama şeyle bir şeyle tutup böyle altına böyle bir şey koyup üstüne muzu koyup ondan sonra çatalla matalla yemek lazım. Yoksa biraz boğuşuyorsunuz yani. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Tamam şunu da yapardık.
Evet, sonra görüntü böyle oluyor ama biraz kötü olmasına rağmen tadı çok güzel.
Katılmak isteyen gelsin.
Neye başlıyor?
Millete başladım, katılmak isteyen gelsin.
Tavsiye ederim yani.
Şuradaki siyah telefon kimin?
Ben şimdi bunu yiyorum. Ondan sonra ufaktan toplanmaya başlayacağız. Öyle.
Oynuyorum kanka. Ben toplayacağım.
YouTube bilgisayar nasıl toplanır?
GTA 5 oynadım ya ben.
Geleyim de bir GTA 5 mi?
Muzumuzu yedik. Üstüne Nesquik abi.
Ben geçen GTA 5 Roleplay'e girdim.
Bir çakıyorsun
Online mı?
Online mı?
Nesquik'i.
Online online.
Ben de online oynuyorum. Güzel oynuyor.
Rol yapma falan çok garip ya.
Ya şey yaptı bir tanesi bana böyle.
Neye gir?
Sen bu
Oğlum ben de gelsem geri götürüyorum. Benim çantam hiç hafiflemedi ya.
Oğlum bu ne lan? Çalı çırpının arasında futbol maçı yapıyorlar ya. Patlamadı mı o ya? Patlasana oğlum.
Oluyor kanka o.
Toplanmaya geçtik. Burada bir tane çöp görmeyeceğim. Sonra bak videoda birisi kıyıda köşede şu çöpü bırakmışsınız derse hepinize spam atarım arkadaşlar.
Kardeş biz öyle insanlar mıyız?
Değiliz. Kardeşim sen çok mu yedin ya? Niye böyle oldun sen?
Kanka benim uykum geldi, bir de motorla gelmedim ya, biraz pişmanlık duyuyorum.
Evet oldu. Oh.
Her şey
Haydi toplanmaya geçelim. Evet arkadaşlar. Çöplerimizi topladık. Şimdi <clears throat> ilk dönüş yoluna doğru geçiyoruz. Bu hafta da böyle geçti işte. Geldik, takıldık, günübirlik kamp organizasyonu diyebilirsiniz aslında. Lan şerefsizler, %60'ını bende bırakmışsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sıcak sıcak gidin. Açık yeriniz kalmasın. Üşümeyin. Memnun kaldın mı hizmetimizden?
Nasıl bir hizmetler?
Ha, aferin, öğrendin abi. Neyse öyle arkadaşlar işte. Yavaştan dönüş yoluna geçiyoruz. Bu hafta da böyle olsun. Uzun zamandır motosiklet haricinde bir video çekmedik. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.